Hayatına daha fazla bolluğu, bereketi ve zenginliği çekmeye hazır mısın? Derin bir nefes al ve hazırsan benimle birlikte tekrar et. Her nefeste daha fazla bolluğu, daha fazla bereketi hayatıma davet ediyorum. Evrenin sonsuz bolluğu bana kolaylıkla ve sürekli olarak akıyor. Hak ettiğim tüm zenginlikler bana ilahi zamanlamayla doğru zamanda ulaşır. Maddi ve manevi olarak her geçen gün daha da zenginleşiyorum. Kendimi almaya, kabul etmeye ve şükretmeye açıyorum. Her şey benim en yüksek hayrıma hizmet edecek şekilde hayatıma hızla akıyor. Bolluk ve bereket benim doğal frekansım. Sevgiyle kalın.